Merhaba arkadaşlar, İstatistik iki konumuz olan grafiklere hoş geldiniz. Günlük hayatta, gazetelerde, dergilerde, televizyon programlarında, broşürlerde, sınav değerlendirme belgelerinde vesaire verileri özetlemek için grafikler kullanılır. Verileri grafik göstermek, veriler arasında karşılaştırma ve yorumlama etkili yollardan biridir. Bilgi çizgi grafiği, bir ülkenin bir yıllık ihracat ve ithalat değerleri, borsada bir aylık altın ve paranın değerleri, illerin bir haftalık tahmin hava sıcaklık değerleri gibi bir veri grubunun belirli bir zaman aralığında değişimini göstermede çizgi grafiği kullanılır. Grafik yatay ekseni zamana bağlı zaman aralığı, düşey ekseni ise verilerin yazılarak oluşturulur. Yukarıdaki çizgi grafik bir şehrin bir haftalık günlük ortalama sıcaklık değerini göstermektedir. En yüksek ortalama sıcaklık ile en düşük ortalama sıcaklık arasındaki fark ondur. Bakalım en düşük arkadaşlar on dört derece oluyormuşuz. En yüksek yirmi dört derece oluyormuş. Aradaki fark ondur. Doğru cevaptır. Çarşamba gününden sonra ortalama sıcaklık sürekli artmıştır. Çarşamba gününden sonra sürekli artmamış arkadaşlar. Cumartesi günü sabit kalmıştır. Cuma cumartesi günü. O yüzden süreklilik kelimesi burada bizim için yanlışa götürür bizi. Perşembe gününden önceki günlerde ortalama sıcaklık sürekli azalmış. Perşembe gününden önce azalmamıştır arkadaşlar. Pazartesiden salıya geçerken artmıştır. Yine sürekli cümlesi burada işimizi bozmuştur. Cevabımız A şıkkı olmuştur. Bilgi daire grafiği, bir verinin bütün veri grubu içerisindeki oranını göstermek için daire grafiği kullanılır. Her bir verinin bütün verilerin toplamına oranı hesaplanır. Daire içerisinde ayırdığı bölge işaretlenir. Örnek iki. Yukarıda bir gezi grubundaki turistlerin ülkelerine göre dağılımını gösteren daire grafiği verilmiştir. Fransız turistlerin sayısı Alman turistlerin sayısından otuz fazla olduğuna göre İngiliz turistlerin sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz Fransızlar yüz elli derecelik bir alan kapsıyor. Almanlar doksan derecelik bir alan kapsıyor. yüz elli eksi doksan arkadaşlar açısal olarak altmış derece. Aslında bu altmış derece bize otuz kişiye tekabül ettiğini söylüyor arkadaşlar. İngiliz turistlerin sayısını soruyor bize. yüz elli doksan daha bize arkadaşlar iki yüz kırk yapar. Buraya yüz yirmi kalır. O zaman arkadaşlar altmış derece otuz kişi ise yüz yirmi derece kaç kişidir? Bunun iki katıdır arkadaşlar. altmış kişi olur. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Bilgi sütun grafiği, belirli bir zaman aralığında bazı veri gruplarının gelişimini veya veri gruplarını karşılaştırmak amacıyla sütun grafiği kullanılabilir. Sütun grafiğinde verilen sütunlar ve çubuklarla gösterilir. Yukarıdaki sütun grafiğinde bir öğrencinin beş yıl boyunca çözdüğü soru sayıları gösterilmiştir. Bu öğrencinin çarşamba günü çözdüğü soru sayısı beş gün boyunca çözdüğü toplam soru sayısının yüzde kaçıdır? Toplam çözdüğü soru sayısını bir hesaplayalım arkadaşlar. yüz elli, salı günü iki yüz yirmi, çarşamba günü yüz seksen, yüz otuz artı iki yüz yirmi. Bu toplam soru çözüm sayımız arkadaşlar. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi daha dört yüz kırk artı yüz seksen, yüz otuz daha iki yüz on, üç yüz on artı yüz elli. Toplarsak buradan arkadaşlar dört yüz elli, yedi yüz elli artı yüz elli daha dokuz yüz soru çözdük arkadaşlar toplamda. dokuz yüz soru çözdüysek arkadaşlar benim diyor ki e, çarşamba günü çözdüğüm soru sayısının yüzde kaçıdır diyor. Tüm sorunun yüzde kaçıdır? dokuz yüz yüzde yüz ise yüz seksen yüzde kaçtır diyoruz. İçler dışlar yaparsak soru işareti çarpı dokuz yüz eşittir yüz seksen çarpı yüz oldu. iki sıfır attığımızda arkadaşlar soru işareti eşittir yüz seksen bölü dokuz geldi. Soru işareti eşittir yirmi, yani yüzde yirmisi imiş arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Bilgi histogram, verileri gruplara ayırarak oluşturan sütun grafiğine histogram denir. Histogram oluşturulurken veri grubunun açıklığı seçilen grup sayısına bölünür. Açıklık bölü grup sayısı küçüktür grup genişliği. Eşitsizliğini sağlayan en küçük doğal sayı değeri grup genişliğini oluşturur. Yukarıdaki histogram bir sınıftaki öğrencilerin kiloları ile durumu oluşturmuştur. Buna göre bu sınıfta kilosu elli beşten fazla olan en çok kaç öğrenci olabilir diye soruyor. Bakın arkadaşlar, elli beşten fazla olan şu demektir. Şu grubun tamamını ben elli beş kilosunda tutabilirim. Yani elli altı kiloyu da gösterebilirim. O zaman buradan yedi kişi alabilirim. elli beşten fazla burada arkadaşlar on kişi var. on kişiyi de alabilirim. Burada da arkadaşlar iki kişi var. Bu iki kişi de alabilirim. Toplamımız arkadaşlar bize on dokuz yapacaktır. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.